Suallerime geçmek istiyorum. Sayın Genel Müdürüm, birinci sual. Türk Hava Yolları bürosu Rize'de hala şube olarak niye yok? Çok merak ediyorum. Üç yıldır biz şube olarak burada hizmet veriyoruz. Birinci sorum bu. İkinci sorum Sayın e, Genel Müdürüm, uçak koydunuz. Hiçbir problem yok. Uçaklara bakıyoruz ama günde bir buçuk uçak yapıyor. Yani on uçak İstanbul'dan günde bir buçuk uçağa etki etti. Aslında çok tabii ki sizin de elinizdeki imkanlardan konuşuyorsunuz ama biz üç yıldır altı buçuktan sonra Rize'ye gelemedik. Ve bu kesinlikle işte bakana kaynaklandı, bakana sistem yapıldı. Ama altı buçukta Rize ve Trabzon hem İstanbul Havalimanı'ndan hem Sabiha'dan beraber kalktı. Rize'yi kapattı. Hemen akabinde. Saat veriyorum size, telefonumda resimlerini de çekmiş. Yedi buçuk Trabzon, sekiz buçuk Trabzon, dokuz buçuk Trabzon, on buçuk Trabzon, on iki Trabzon, bir buçuk Trabzon. Ben bunu bakanlığa da sorduğumuz zaman uçağımız yok. Ya efendim dokuz uçağını iptal edip bunu da on buçuk bize yapsanız, İnanmıyorsanız madem Rize'de bu kadar yolcu yok, o zaman Türkiye'de hiçbir yerde uygulaması olmayan iki şehirden Trabzon'dan Rize'ye niye araçlar geliyor? Demek ki bu araçlar geliyorsa bir uçakla da Rize yolcusu var ki bu araç para kazanıyor, buraya geliyor. O zaman Trabzon'dan araçlar bizim memleketimize gelmesin. Ben istemiyorum. Of'a kadar gelsin. Rize'ye doğru gidecekse kendi imkanlarıyla gitsin. Bu ikincisi. Havaş konusunda bir şey daha söyleyeyim Sayın Genel Müdürüm. Vekilimizin ve il başkanımızın destekleriyle biz Kalkandere, İkizdere, İyileri Kavşağı'na kadar havaşımız geliyor. Ama İkizdere bize gitmiyor. Ya biz hadi bakalım Kalkandere'nin geçtiğini niye indiriyoruz? Yani çok mu uzak? İlla para mı kazanacağız? Niye İkizdere'ye kadar gitmiyor? Bu araç konusunda da eğer İkizdere'ye kadar giderse çok çok mutlu oluruz. Rize'nin İstanbul, İstanbul. Rizeli İstanbul'u daha çok biliyor. Artvinlerin İstanbul'u Artvin'dir, e, Bursa'dır. Ve Trabzon'dan haftanın beş günü Bursa uçuşu var. Bir ara biz bunu dile getirdik, bir anket yaptınız ama anketi oradaki gişe elemanlarına yaptırdınız. Yani nereden geliyorsun? Ya Trabzonlu der mi ki? Herkes <laughs> Trabzon'dan geliyorum, Trabzon'a gidiyorum. Ya diyorlar ki yüzde yetmiş Trabzon çıkıyor. Ya nüfusunun çoğu Artvin'de yaşayan, yüz kilometrenin ötede olan Bursa, Trabzon uçuşu biz niye Rize'ye vermiyoruz?